Beyaz Diş mağarada doğan bir kurttu. Avlanmayı çok istiyordu. Annesine soruyordu. Ben niye avlanmaya gitmiyorum diyordu. Annesi senin de zamanın gelecek diyordu. Bir gün annesi ya bir çakal yav yavrusu avladı. Çakal ya Çakal yavrusunu kaybettiğini anlayınca ayak izlerini takip etti. Çakal yavrusunu bulunca anne kurta saldırdı. Durumu kavrayan beyaz diş hışımla çakalın ayağını ısırdı. Çakal acıya dayanamayarak öldü. Annesi de ölmüştü. Beyaz diş annesini son kez kokladı, öptü ve dışarı çık çıkıp mağarayı terk etti. Bir kuş yuvası buldu ve içindeki küçük kuşu yedi. Bu ilk avı olduğu için kendisiyle gurur duydu. So- sonra anne kuş geldi, kurdun patisini gagaladı. Canı çok yanan kurt ağaçtan düştü. Beyaz Diş biraz yürüyünce kasabaya uğraş, ulaştı. Orada yaşlı bir adam onu gördü ve sahiplendi. O, oradan geçen bir adam kurdu çok beğendi ve satın almak istedi. Yaşlı adam parası az olduğun, olduğu için teklifi kabul etti. Adam onu köpek dövüşlerinde para kazanıyordu. Beyaz Diş artık bir canavardı. Kimseye acımıyordu. Direkt öldürüyordu ve hayatı böyle geçti. Arkadaşlar, e, on bin aboneye gelince yüzümü göstereceğim. O yüzden like atmayı like atmayı unutmayın ve başka hangi başka hangi e, hikayenin özetini çıkarmamı istiyorsanız yorumlara yazın.